Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere yepyeni piyasaya çıkmış opsiyon satan bir temettü ETF'inden bahsedeceğim. Bu temettü ETF'i her ay dolar bazlı temettü ödüyor ve aynı zamanda opsiyon satışı yaparak ödediği bu temettüleri arttırıyor. Almış olduğu parayı yatırımcılarına dağıtıyor temettü olarak. Şimdi bu ETF'imizin ismi arkadaşlar GPIQ kodunda Goldman Sachs'a ait, Goldman Sachs tarafından yönetilen bir ETF. Ne yapıyor arkadaşlar? Nasdaq 100 içerisindeki şirketlere yatırım yapıyor ve Nasdaq 100 endeksinde de opsiyon satışı gerçekleştiriyor. ETF'in kabaca yapmış olduğu şey tamamen bu. Şimdi şu anda 60 milyon dolarlık bir varlık yönetiyorlar. Aslında bu tarz ETF'ler arasında görece çok düşük bir rakam 60 milyon dolar. Ve ETF'imiz arkadaşlar geçen sene Ekim ayında piyasaya çıkmış. Hatta Ekim'in sonu Kasım bile diyebiliriz. Henüz çok çok yeni daha, yani 6 ayını bile doldurmadı neredeyse. Şimdi gelin arkadaşlar detaylarına bakalım beraber. Şimdi prospektüsüne girdiğimizde buradan prospektüsüne siz de ulaşabilirsiniz. Goldman Sachs'ın summary prospektüsü arkadaşlar. Şuradan girip detaylarını okuyabilirsiniz. Şimdi prospektüsüne girdiğimizde burada Principal Investment Strategy diyor. Yani nasıl bir yatırım yapıyoruz diyor. Bu kadar paragraflarca yazılmış arkadaşlar. Dediği şey temelde şu. Biz Nasdaq 100 endeksi içerisinde işlem gösteren şirketlere yatırım yapıyoruz. Ve en önemli kısım ETF'in, fonun yönettiği paranın, portfolyosunun sadece %25'i ya da %75'ilik kısmıyla opsiyon satıyoruz diyor. Yani geriye kalan mesela %25'lik kısmıyla opsiyon sattıysa diyelim ki 10 dolar var yönettikleri. %25'i ne yapıyor? 2,5 yapıyor değil mi? 2,5 dolarlık opsiyon sattıysa geriye kalan 7,5 dolar kaba tabirle arkadaşlar büyümeye her zaman daha müsait, büyümeden faydalanabilir demek. Hatırlayın, opsiyon satan, yükseliş opsiyonu satan ETF'lerde problem neydi? Bunlar yükselişlerden fazla faydalanamıyorlardı. Çünkü üst taraftan sürekli limitliydi kazançları. Şimdi bunda öyle bir şey yok. Burada fon yönetimi oturuyor. Bir karar veriyor. Diyor ki işte bu ay ya da bu hafta neyse, birazdan onları da göstereceğim. Çünkü sabit bir şey satmıyorlar. Bir algoritmik bir şey yok. Daha doğrusu yani her hafta her ay değişiyor sattıkları şeyler. Biz diyor bu ay diyor işte %50'siyle satalım. Geriye kalan %50'lik mesela büyüme potansiyeli hala daha mevcut. Tamamına satarsa mesela öyle bir şey olmayacak. Tabii ki bu ben kabaca anlatıyorum. Sattığı fiyat da önemli ama çok detaylara girip kaybolmaya gerek yok. Bu özetle ne sağlıyor arkadaşlar? Hem düzenli bir gelir akışı sağlıyor yatırımcıya. Düzenli bir temettü getirisi sağlıyor. Hem de potansiyel büyümelerden, potansiyel fiyat artışlarından faydalanmanızı sağlıyor. Kabaca bu. Ve buradan girip de arkadaşlar detaylıca görebilirsiniz ne yaptığını, ne ettiğini ama dediğim gibi tamamen yaptıkları işlem bundan ibaret. Şimdi gelin bunun arkadaşlar ne tuttuğuna bakalım, elinde, portföyünde neler var. Şimdi Şeyi indirdim ben. Tuttuğu şirketlere. Gördüğünüz gibi işte Adobe var, AMD var, Airbnb, Google, Amazon, Nasdaq 100'de işlem gören şirketlerin hepsi burada arkadaşlar. Microsoft olsun, Apple olsun hepsi burada. Şimdi bizim için önemli olan kısım ne? Bunun sattığı opsiyonlar. Opsiyon nasıl satıyor? Ne şekilde satıyor? Şimdi şurada opsiyonları vermiş, satmış olduğu opsiyonları. Birinci sattığı opsiyon ne arkadaşlar? 421 dolara satmış bunu. QQQ'da satıyor. QQQ ne? Nasdaq 100'ün ETF hali. Nasdaq 100 endeks. QQQ'da onun ETF hali, fon hali. 421 dolara satmış. Ne zaman sonlanacak bu? Mayıs'ın 24'ünde. Ben bu videoyu çektiğimde arkadaşlar şu an Mayıs'ın 8'i. Mayıs'ın 24'üne 421 doların üstüne geçmez demiş Nasdaq 100. Özür diliyorum. QQQ ETF'i. Böyle bir satış yapmış. Ondan sonra ondan bir hafta sonrasına bir tane daha var. Mesela 31 Mayıs'ta bir tane daha satmış. Bu sefer 421'e değil 428 dolara satmış. Demiş ki 428 doların üstüne çıkmaz. Ondan sonra bir tane daha var arkadaşlar. Bir hafta sonrasına geliyor. Haziran'ın 7'sine. Ona da demiş ki 439 doların üstüne çıkmaz. Şimdi gördüğünüz gibi hem zamanı değiştiriyor. Öyle sabit bir zaman yok. İşte illa 2 hafta sonrasına, bir ay sonrasına satmıyor. Hem zaman kısmı esnek hem fiyatı esnek. Bu da hem avantaj hem dezavantaj. Avantaj ne? Fon yöneticisine bir oynaklık sağlıyor, bir fleksibilite sağlıyor. O da tabii ki kendi düşündüğü şekilde maksimize etmeye çalışıyor kazancı. Doğal olarak ya başarabiliyorsa bunu kazanç maksimize olmuş oluyor. Ama başaramıyorsa tabii ki o zaman da kazanç maksimize olmamış oluyor. Böyle dediğim gibi hep söylüyorum yani al gülüm ver gülüm. Öyle her kutuya tik atan bir yatırım aracı yok arkadaşlar. Öyle risksiz sürekli büyüsün tarzı bir şeyler yok. Gördüğünüz gibi. Ama sistemi güzel. Ben açıkçası beğendim. Hem tarihsel olarak bir esneklik sağlamış kendine hem de fiyat olarak bir esneklik sağlamış. Şimdi burada arkadaşlar şuna değinmek istiyorum. Şu sütunda kaç tane opsiyon kontratı yazdığını, sattığını gösteriyor. Bakın 32 tane opsiyon kontratı satmış. Başında eksi olması sattığı anlamına geliyor. Kaçtan satmış? 421'den. Şimdi bir opsiyon kontratı 100 hisseye eşittir. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada bir opsiyon kontratı sattığında QQQ'da aslında 100 tane QQQ ETF'i satmış gibi oluyor. Şimdi ben burada hesabını yaptım bunun. Bakın bu sütunu 100 ile çarptım. Hisseye çevirdim. Sonra da fiyat 421 ile çarptım. Ne çıkıyor arkadaşlar burada? 1 milyon 347 bin dolar çıkıyor. Şimdi aynısını bunun için de yaptım, bunun için de yaptım. 3 tane şey var. Ne derler? Opsiyon satışı var. Bunları topladığınızda arkadaşlar 19 milyon 500 bin dolarlık opsiyon satmış. Şimdi gelin sizi tekrardan bu sayfaya götüreyim. Hatırlarsanız burada ne diyordu? 60 milyon dolarlık varlık yönetiyorlar değil mi? Ne kadar opsiyon satmışlar? 19 milyon dolarlık. Hesaplayalım arkadaşlar. Düz kabaca hesaplıyorum. 19 bölü 60 çarpı 100 dediğinizde portföyünün %31'lik kısmıyla opsiyon satmış. Geriye kalan %69'luk kısım hala da büyümek için orada bekliyor. Tabii ki Borsa artarsa büyümek için orada bekliyor. Artmazsa nasıl büyüyecek yani Nasdaq 100 artarsa. Yani ne demek istiyorum? %31'lik kısmının kazancı yukarıdan limitlenmiş. Tabii ki bu sattıkları fiyatlar da önemli ama kabaca söylüyorum. Tekrardan değineyim ona. Sattıkları fiyatlar da önemli ama %31'lik kısmın büyümesi arkadaşlar kabaca üst taraftan limitlenmiş durumda. Geriye kalan %69'luk kısım büyümeye devam edebilir. Bir sıkıntı yok. Şimdi bunu da anlattıktan sonra gelin arkadaşlar Snowball Analytics'ten ne kadar temettü ödemesi yapmış şu zamana kadar onlara bakalım. Şimdi öncelikli olarak GPIQ ETF'imizin temettü verimi şu anda %10'a eşit. Yani her yatırdığınız 100 dolar için yıllık 10 dolar temettü alıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bu sizi yanıltmasın. Bu günlük değişen bir şey arkadaşlar. Ödediği temettü bölü fiyat, yıl içerisinde ödediği temettü bölü fiyat çarpı 100'den bunu hesaplıyorsunuz. Yani fiyat değiştikçe bu da değişiyor aslında bir nevi. Henüz şey ödemesi yapmadı arkadaşlar. Toplamda 2, 4, 6 tane ödeme yaptı. Yani 6 ay ödeme gerçekleştirdi. Yalnız benim ilk dikkatimi çeken şey şu oldu. Genelde opsiyon satan ETF'lerde arkadaşlar bu ödemeler biraz oynak oluyor. Bazen mesela öyle zaman geliyor ki bir ay önceki ödediğinin yarısını falan ödüyor. Bunda bir nevi biraz böyle stabil denebilir yapmış olduğu ödemeler. 0.37, 0.38, 0.39 diye gidiyor. En son işte Mayıs'ın 8'inde hatta bugün ödeyecek. 38 sent ödeyeceğini açıklamış arkadaşlar. 0.38 dolar hisse başına. Dediğim gibi henüz çok çok yeni. Bunu takip etmekte fayda var. Fakat şu ana kadar gördüklerim fonun iyi bir stratejisi olduğunu işaret ediyor. ETF'in iyi bir stratejisi olduğunu işaret ediyor. Bir kere her şeyi, bütün opsiyonu satmıyorlar. Bütün ellerindeki varlıkların opsiyonunu satmıyorlar. Bu bir. İkincisi hem zaman olarak hem fiyat olarak kendilerine bir esneklik tanımışlar. Bu da ikincisi arkadaşlar. Yani takip etmekte fayda var bence. Şimdi birazdan performanslarına geçeceğim. Bu GPIQ'ın arkadaşlar bir de kardeşi var. O kardeşin ismi de GPIX. Tamam mı? Böyle nasıl seçmişlerse bu isimleri. GPIX arkadaşlar. Tamamen aynı mantıkla çalışıyor. Tek farkı S&P 500'de yapıyor bu işlemi. Tek farkı o. Öbürü hatırlarsınız GPIQ Nasdaq'taydı. GPIX da S&P 500'de yapıyor. Bu da 90 milyon dolarlık varlık yönetiyor. Onun da indirdim ben bu şirketleri. Bakıyorsunuz arkadaşlar bütün S&P 500 var. İşte 3M'dir, A.O. Smith'tir, Abbott Laboratories, AbbVie falan böyle dolu yani. Gidiyor. Opsiyonlarına baktığınızda yine aynı mantık bunda da var. Birini 31 Mayıs'a satmış, öbürünü mesela 7 Haziran'a satmış. Bir 505 dolardan satmış. SPY'da yapıyor bu arada satışını. SPY S&P 500'ün ETF hali arkadaşlar. Yani S&P 500 endeksini takip eden ETF'lerden biri. Bir sürü var öyle. SPY en meşhurları.
505 dolarlık 505 dolara satmışlar. Öbüründe 515 dolar için satmışlar. Dediğim gibi aynı mantık burada da işliyor arkadaşlar. Detaylarına daha girmeye gerek yok. Tamamen aynı strateji üzerine gidiyorlar. Derseniz ki ben Nasdaq 100'e odaklanmak istiyorum. O zaman GPIQ daha mantıklı sizin için. Ya da diyorsanız ki ya ben Nasdaq 100 teknoloji şirketlerinin ağırlıklı olduğu bir endeks. S&P 500 daha genele yayılmış. Hem teknoloji var hem farklı şeyler de var. S&P 500 daha da mesela 500 tane şirketi var. Daha da genele yayılmış. Risk görece daha düşük. Fakat teknoloji şirketleri yardırırsa büyüme de tabii ki görece daha düşük oluyor. Ya birini seçebilirsiniz ya da ikisini de alabilirsiniz yani. Neden olmasın. Şimdi kardeşim de anlattıktan sonra gelelim performanslara arkadaşlar. Performanslara çok uzun vadede bakamıyorum. Çünkü çok yeni bir ETF. İkisi de hem GPIQ hem GPIX. O yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? 2024 yılı Ocak 1'den itibaren bakıyorum bu zamana kadarki performanslarına. Şimdi rakipler neler? Rakipler JEPI ve JEPQ. Bunların içerisindeki en çok bilinenler. Yani opsiyon satan en meşhur ETF'lerden. Sonra QQQ var. Nasdaq 100'ün kendisi. Bir de Bali diye daha geçenlerde tanıtımını yaptım. Bali isminde bir ETF var arkadaşlar. Bunun içerisinde. Şimdi baktığımızda yılın bu zamanına baktığımızda aslında hem GPIQ hem GPIX'ın fena bir performans getirmediğini görüyoruz QQQ ile karşılaştırıldığımızda. Fakat JEPQ ve Bali karşısında performansları biraz düşük kalmış arkadaşlar. Burada işte aslında şey mantığı buradan geliyor. Yani olabildiğince farklı ETF'ler alıyorsun değil mi? Portföyü çeşitlendiriyorsun. Bundan dolayı işte baktığınızda görece bunlar işte GPIQ olsun, GPIX, Bali, işte QQQ neyse, özür diliyorum JEPQ, bunlar aynı şeyleri yapıyorlar kağıt üzerinde arkadaşlar. Opsiyon satıyorlar, kazanç alıyorlar, onu da yatırımcılara dağıtıyorlar. Fakat işte fon yönetiminin becerisi, oradaki o ön sezisi, mesela fiyatı belirlerken neye göre belirliyor, nasıl belirliyor, o tarzda ince detaylar arkadaşlar bu performans farklılıklarını oluşturuyor. Şimdi burada mesela dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. JEPI'nin bu son dönemde inanılmaz kötü bir performansı var. Özellikle opsiyon satan ETF'ler arasında da çok kötü gidiyor performansı. Fakat mesela grafiği 3 yıla aldığınızda bakıyorsunuz mesela 2022 yılında arkadaşlar, yani piyasa nasıl desem S&P 500 düşerken, borsalar düşerken en iyisi JEPI'ydi gördüğünüz üzere. Mesela QQQ'dan bile iyi getirisi vardı. Buna bu arada temettüler dahil. Fakat ne oldu? Son dönemdeki arkadaşlar bu rally'e girdi biliyorsunuz, borsa yükselişe başladı 2023'ün sonundan itibaren. JEPI bundan pek faydalanamadı. Görece mesela performansı çok düşük kaldı. İşte bu yüzden zaten farklı farklı şeyler alıp kazancımızı maksimize etmeye çalışıyoruz. Biri giderken ondan faydalanmaya çalışıyoruz. Öbürü işte düştüğünde de hasarı minimize etmeye çalışıyoruz. İşte S&P 500 mesela çakılırken JEPI portföyü ayakta tutabilirdi mesela örnek olarak.
Dediğim gibi arkadaşlar bunları da bahsettikten sonra henüz çok çok yeniler. Bu Bali olsun, Papi olsun, bu son zamanda anlattığım opsiyon satan ETF'ler henüz çok çok yeni. Ben takip listeme aldım. Bali'de takip listemde. GPIX ve GPIC da takip listemdeler. Bir yıl tamamlandıktan sonra daha iyi bir şekilde anlayabiliriz performanslarını. O zaman tekrar bunları oturur incelemesini yaparız arkadaşlar. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Beğen tuşuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.